Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bütün Minecraft karakterlerini sırasıyca deneyeceğiz arkadaşlar ve ne kadar can yediğine bakacağız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Önce ben bir time setleyeyim arkadaşlar, bekleyin. Siz de öğrenmiş olursunuz. Bilmiyorsanız time set die. Evet şöyle arkadaşlar. Şimdi ilk şey yapacağımız arkadaşlar tavuk. Tavuk kaçta öleceksin bakalım. Hatta normal bir şeyle alalım abi. Şunu da alacağım abi, hadi bakalım. Çekil bir dakika. Beyazıt vurdum, hadi bakalım. Birinci de öldü abi bu. İkinci arkadaşlar Spider abi, örümcek. Değişik bir örümcek abi bu. Bayağı değişik bir örümcek. Bu küçük örümcek biraz. 5 6. 6 da öldü abi. Yani zor öldü biraz abi. Bu neymiş bu? Nasıl bir şey? Ha bu şey abi. Uyutucu mu neydi? Böyle bir şeydi. Bu kaçta ölecek acaba? Bir dakika. Gel lan. Patates. Bak kaçıyor. Gördün mü? Patatese bak. Nereye gittin? Ha şurada. Abi bu çok zor öldü be. Bayağı zor öldü. Bayağı zor ölecek arkadaşlar. Bir dakika. Abi öldüresiye kadar şey oldu bence ya. Bir şey öldürmek istedik de. Beyler yani bence bir 25 vuruşta öldür hem de normal bir kılıçla. Bunu atladım abi. Axolot abi, Axolot. Axolot kaçta öldüren? Seni öldürmeye kıyamıyorum ama öldüreceğim. Yapacak bir şeyimiz yok. 4. Abi ya yarasa. Yarasa da çok zor ölüyor abi ya. Böyle bir şey yok. Yarasa biraz daha hafif. Evet 4. Yani bir abi bir de çok çabuk ölebilir abi. Bir bayağı çabuk ölür.
6. Blaze. Abi Blaze çok zor ölür lan. Blaze bayağı zor ölür orada. Abi ve 10 oldu bence. Hayır, 10 olmadı. Bence bir 8 oldu beyler. Şu an 10 oldu. 11 tane de öldü abi. 11 de öldü. Ya 9 ya 11'de falan öldü abi. Camel abi, deve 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 abi, deve zor ölür bayağı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 da öldü. Evet beyler, o zaman diğerlerini alalım. Diğerlerini alalım beyler. Creeper, inek, chicken. Chicken'ı almış mıydık abi? Chicken'ı aldık. Ve chicken'ı aldık. Aldık. Şöyle bayağı Enderman'i de aldık. Enderman ölmez bence de. Enderman denemeye değmez yani. Evet. O zaman şöyle, bu nasıl bir... Bu somon değil mi? Kod somon mu? 1, 2. İnek kaçta ölecek bakalım. 4. Creeper. Abi Creeper bence 5'te ölür abi. 6'da öldü. Ha. Abi Yunus zaten ölecek ya. 1, 2, 3. 3'te öldü. Donkey abi. Eşek. Eşek, eşek, eşek. 1, 2, 3, 4, 5. Bak bu neydi abi? Bu şeydi abi. Bu zaten kendiliğinden ölecek. 15'te öldü abi. Evet, Enderman. Abi Enderman ya. 6 oldu. Yani 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'de öldü. Bu şey abi. Çok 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 değişik bir şeymiş. Vurayım bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22. 22'de öldü. Oha. Abi zaten tank gibi bir şeydi bu.
Şimdi buradan sonrasına bakacağız. Fox var abi. Şöyle beyler. Şunu denedik mi abi? Ha, denedik. Tamam beyler, hazırız. Sen nasıl bir şeysin ya? Ne kadar tatlısın. 1 2 3 4 4'te öldü. Bence kötü yani abi. 4'te ölmesi kötü ya. Hani bu kadar küçük bir şey. Bu ne abi, bu şey yağmacıydı değil mi lan bu? Bu yağmacı mı bu ne? Bir dakika. Evoker. Bu ne ki abi? 5, 6, 7, 8, 9, 9. Bazılarını yanlış saymış olabilirim. Siz tekrar sayın arkadaşlar. Fox. Tilki. Neredesin lan? Tilki bak oğlum. Oha oha. Bu kadar abi, sen flash mısın? 3. Ama yani zor öldü abi yani. Öldürsen ölmez yani. Vrok. Ne bu kurbağa? Çok da yavaş yürüyor yani. Kurbağanın özelliği o. Kurbağa ve kaplumbağa yavaş yürür. Vurayım mı abi? Yazık lan kurbağaya. Amerikanlar kurbağa eti de yiyor. 3. Gaz abi, gaz çok zor öler ve üstlere bayağı üste çıkacak. Hadi görüşürüz. Abi yapma ya. 2, 3, 4. O ses neydi lan öyle? Kulak patladı. Kulağım patladı lan. Evet. Glow. Squid. Ahtapot. Parlayan ahtapot. 3. Keçi abi ya. Guardian bu ne lan? Ha, bu da büyük. O küçüğü onun. Abi o nasıl kuyruk lan? <laughs> O nasıl kuyruk be beyler, oha. 6 7 11. Oha. Beyler orada bir şey söyleyeyim mi? Bence abi en çok yani şey olan abi şeydi, neydi o? Hani tank gibi şey vardı ya, neydi o abi? Bunun küçüğü işte, büyüğü olan o. Az önce en son denediğimiz var ya. Şu bölümü tamamen denedik. Bak Hoglin'i denemedik. Şunları deneyeceğiz. İşte şunun küçüğü işte beyler, Guardian'ın. Hangisiydi o abi?
Bu bir dakika, şuradan şuralardan biriydi. Şu muydu elle? Şuydu galiba, bir dakika. Bu değildi, bu değildi. Şu muydu lan? Bu da değildi beyler. Bu Evoker. Yani beyler öyle bir şeydi beyler. Neyse devam edelim. Şöyle. Beyler hemen temessette yapıp geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abi iki tane. Oha, bu ne lan? Ne bakıyorsun lan? Patates. 1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 7 18 19. Abi 22'de öldü, oha. Arkadaşlar orada crab neydi lan o? Wrap miydi? Bir de neredeydi o abi? Neredeydi o kurbağa abi? Kurbağayı bulacağız. Frog, ha buydu değil mi? Frog'tu değil mi? Ha bu işte bunun bölümü abi. Tam bunun bölümü. Frog bunun bölümü abi. Froglar burada gezer arkadaşlar. Orada bayağı videoyu uzattık. Bu uzun bir video olacağı için çok şey yapmadım yani beyler. Durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bunu denedik. Bu 22 oldu. Bu neymiş? Hoglin'miş abi. Neyse bunu burada bırakalım. Horse. Biraz uzağa gideyim. Bunlar öldürebilir bunları. Bayağı uzağa gittim. Burada deneyeceğim. Evet Horse'cuk. 7'de öldü abi, 7'de tam. Bak 7'de hiç kimse ölmemişti. Bu öldü. Husk ne? Abi yani bu videoyu katliam dolu yaptığıma emin bile değilim abi. Katliam dolu yaptık bu videoyu. O zaman beyler şöyle söyleyeyim yani. Bunu denemiş olduk. Husk.
7. Bak bu da 7'de öldü. Iron. Iron abi 10'da ölür bence. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25'te öldü. Nasıl 10'da ölecek? Bu ne? Lama. Lama yanlış mı yazmışlar? 10. Magma. 10 10 arkadaşlar 10. Nasıl lan? <laughs> Abi magma bu. Mushroom abi bu bak, bu en eski Minecraft verilerinden abi bu. Ya 3 3 Mal Mule abi. Bu neymiş abi? Katır galiba bu abi. Katır. 6 7 8 8 Beyler 8. Beyler 8. Evet, devam ediyoruz beyler. Nerede kaldık abi en son? Şu bölümü tamamen denedik. Hayır, bu bölümü tamamen denemedik. Şurada kaldık abi. Abi panda ya. Çok tatlılar. Beyler hazırsanız denemeye devam ediyoruz. Ocelot. Aa, bu çok hızlı koşuyor. Bu çita gibi bir şey. Küçük kedi. Kedi gibi abi. Büyük kedi gibi. Panda. Evet pandacık. Seni sevdiğime dair söylentiler var. 1, 2, 3, 4, 5. Ya hayır kanka. Evet parut. Papan ya. Papan oğlum. Papanlar hep böyledir bak. Ezan. Allah. Abi bu ölecek ya abi.
19 arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu bir durduracağım. Siz oraya görmeyeceksiniz. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bir yere kadar gitmiştim hatırlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hangisini denemiştik? Önce bunu denemiştik. Bunu denedik mi abi? Bunu da denedik. Aa, bunda kalmış. Pitte kaldık. Pitte kaldık abi. Piç mi ya? Bir dakika, kulaklığı takayım arkadaşlar. Tam set netim suysun arkadaşlar. Evet, şöyle pik. Pikçik vurdum lan sana. Al lan. Al lan 3. Piglin. Piglin abi. Koca Piglin 1. Ama bunda set var. 6. Piglin Brute. Ha, bu daha değişik. Bu bak, bu şey abi. Bunda bazı böyle şeyler oluyor. Bu daha böyle iyi setli abi. Al lan. 4 5 6 7 8 10. Bu 10, o bayağı da 10. O zaman son olarak da Pillager yani yağmacı. Al lan yağmacı. Senin de şimdi işine. 7. Oh my god, 7. 7 7 7 7 7 7 7 7. Beni yedi. Evet, şimdi bu bölümü tamamen denedik. Şu Rabbit'i denemedik. Şöyle alıyorum. Beyler, bugün hepsini deneyemeyeceğim ya. Çok biraz daha deneyelim. Yani artık bitiririm güme geliyor. Bir sonraki bölümde daha da fazlasını deneriz. Polar Bear. Polar Bear. Canım Polar Bear'ım benim. Polar Bear. Al lan bakalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Abi 9 da öyle, Allah Allah. Pufferfish. Bunu o zaman bir dakika şeyde deneyelim. Bütün balıkları şeyde deneseydik keşke. Balon balığı abi. Biri de öldü. Daha yeniydi zaten bu. Rabbit! Rabbit Robinson. 1.
2. 2 de öldü ama bir yavruydu. Ravager. Ravager yani. Oha oha oha, bu ne lan? 1 2 3. O nasıl şey lan? O nasıl şey? 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25 25 kişiye saldırdım. Salmon. Burada ölüyor, bir dakika. 25 1 2 2 de öldü. Bütün balıklar 2 de ölüyor zaten. Sheep! Koyuncuk! Sheep! 1 2. Koyunlar ha. Sulu kır. 6 7 8. 15 galiba ya da 14. Silverfish. 4 1. Neyse arkadaşlar. Videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevdiyseniz beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.